Toplumla, kültürün şehirle buluştuğu çok özel bir etkinlikte bir aradayız. Bu festival Dicle Üniversitesi'nin öncülüğünde, Kültür ve Turizm Bakanlığı himayesinde, Sinema Genel Müdürlüğü'nün destekleriyle İstanbul Gelişim Üniversitesi, Diyarbakır İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü ve Sinema Araştırmacıları Kültür ve Sanat Derneği işbirliğiyle gerçekleştirilmiştir.
Birkaç yıl sonra burası Altın Koza'yı geçecek. Herkes Diyarbakır'dan bahsedecek ve Diyarbakır kültür ve sanatın merkezi haline gelecek.
Diyarbakır ruhunu, sesini, renklerini beyaz perdeye taşıyan bu festival sadece bir sanat etkinliği değil, bir kültürel hafızanın yeniden doğuşudur. Sanat, insana ve topluma ayna tutan en güçlü dildir. Belgeseller bu aynanın en berrak yüzüdür. Bugün burada her bir karede Dicle'nin sularında yankılanan binlerce yıllık hikayeleri yeniden duyuyoruz. Kültür, geçmişle gelecek arasında kurduğumuz köprüdür. Sanat ise o köprüden geçen insanların izidir. Belgesel ve kısa film, kültürel çeşitliliği, insan hikayelerini ve toplumsal belleği yansıtan en güçlü anlatım biçimlerinden biridir. Diyarbakır taşlarında tarih, küçelerinde, sokaklarında sanat, insanında hikaye barındıran bir medeniyet şehridir.
Diyarbakır yoluna, le Diyarbakır yoluna, toydum düştüm toruna, le toydum düştüm toruna. Bu sevdalar boşuna, le bu sevdalar boşuna. Belalım, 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 belalım. Kaş gözle ciğerimi parçalar. Belalım, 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 belalım.
Canım, gönlüm sevmez herkesi, esmer sen güzelsin.
Beraber olduğu Genç kadınlar, yöresel kıyafetleri ve oldukça da Türk sinemasının duayeni Ediz Hun efendim bugün aramızda. Kendisine bir kez daha hoş geldiniz demek istiyoruz.
Bu festival sürdürülebilir hale geldi, sürekli hale geldi. İnşallah biz Dicle Üniversitemizle beraber Gelişim Üniversitesi bunu her sene geliştirerek devam edeceğiz. Son yıllarda bir teknik inovasyon, teknoparklar falan. Bu medeniyetin bir ayağı. Bir ayağı da sanattır. Dolayısıyla tabii ben hep hayalim o. Ben bir mühendis olarak Yıldız'da da bunu yaptım. SAT Parkı kurdum. Sanat Tasarım Parkı'nı. Ve şu anda faaliyette. Bu medeniyetin ikinci ayağı. Üçüncü ayağı da tabii yine Yıldız'da onu kurduk. Sosyopark. Sosyal inovasyon. Üç ayak olmadan medeniyet olmaz. Zaten Diyarbakır'a baktığınız zaman bu üç ayağı birlikte görüyorsunuz. Diyarbakır benim ikinci evim gibi. Onun için burası benim için önemli. Her zaman davet edildiğimiz zaman severek buraya geliyoruz. Bir nostalji yaşıyoruz burada aslında. Benim için çok önemli.
Diyarbakır için anlamı çok büyük bir etkinliğin üçüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Uluslararası Dicle Belgesel ve Kısa Film Festivali sadece bir sinema etkinliği değil, bu şehrin düşünce, sanat ve kültür üretiminin bir yansımasıdır. Dicle Üniversitesi olarak bu yıl üçüncü kez bu festivale ev sahipliği yapmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Çünkü biz bilimin sanatla buluştuğu bir üniversite olmayı önemsiyoruz. Kültür ve sanatın toplumsal gelişiminin ayrılmaz bir parçası olduğuna inanıyoruz. Sinemanın birleştirici dili bizi hem geçmişimizle buluşturuyor hem de geleceğe dair ortak bir hayal kurmamızı sağlıyor. Belgesel ve kısa film, insan hikayelerini en yalın ve en sahici biçimiyle anlatan iki güçlü ifade aracıdır. Bu festival, Diyarbakır'ı yalnızca bir izleme mekanı değil, aynı zamanda üreten, düşünen ve paylaşan bir kültür merkezi haline getiriyor.
Ben Kamuran Bey'in anneleri, değerli saygıdeğer hanımefendiye bu çiçeği ben size buradan bunu takdim edeceğim.
Buyurun.
Yormayın kendinizi.
Bir de son bizim Diyarbakır'da sponsoru olduğumuz Abide Artık odamı ilk bulan yapan kişi. Evet. Bu güneş saati bu Ulu Cami'de de var. Bu şekilde günde iki defa vakiti gösteriyor.
Tabii.
Öğle ve ikindi.
Evet.
Bu gölgeyle El Cezeri'nin işte Abida'daki eserlerinden biri.
Mükemmel. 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 Çok çok teşekkür ederim.
Bu da bizim küçük bir şehrimizin hediyesi.
<laughs> Rica ederim. Çok nazik, çok hoş, çok orijinal.
Evet.
Güneş saati deyip yani küçümsemeyelim lütfen.
Şehir, bir ülke, bir dünya ancak bilinçli, kültürü özümsemiş yöneticilerle ayakta kalır. Saygılarımla.
Ve festival direktörümüz Ahmet Bekiç Beyefendi plaketi takdim ediyor kıymetli rektörümüze. Kıymetli katkılarından ötürü, sanata, kültüre verdiği destekten ötürü hem Dicle Üniversitesi rektörümüze hem de Gelişim Üniversitesi rektörümüze çok teşekkür ediyoruz.
Bırakıp 150'den fazla filmde başrol oynadı. 1981'de Türkiye'ye döndü. 19 yıl Marmara Üniversitesi'nde, sonrasında Bahçeşehir Üniversitesi'nde çevre ve ekoloji dersleri verdi. Jön, bilim adamı, çevreci, eğitmen, Türkiye'de ender görülen bir yaşam yolculuğu Ediz Hun.
Çalışacaksınız devam. Yani bu yaşta çalışıyorum. Başka türlü yok. İmkan yok. Yaşamaya da ayak uydurmaya, tutunmaya imkan yok. Sinema çok iyi bir eğitim müessesesidir.